Selam tatlım. Dün paylaştığım videoyu yorumlarını okudum. Çok musibet anlıyorsunuz. Yani çok intizar ediyorsunuz. Kötü dileklerde bulunuyorsunuz. Lütfen bunları yapmayın. Allah'a havale edin. Kim ne yaptıysa kendi bacağından asılır. Her koyun kendi bacağından asılır derken, yani onun yaptıklarını siz de yapmayın. Kötü dileklerde bulunmayın. Bırakın ilahi adalet bunu kendisi yapsın. Okey. <laughs> Tatlışkolar. Sen ve yetersiz bakiye. Sen ve yetersiz bakiye. İlk önce ilişkinize bakalım. Uzaklaşmak. Görüyor musunuz? Birbirinizden uzaklaşmışsınız. Yani ilişki boyutunuz. İletişim az, az, çok az. Soğukluk, uzaklaşma, büyük bir ayrılık, çok büyük bir mesafe. Ya birbirinizden baya baya uzaklaşmış görünüyorsunuz çoğunuz. Peki yetersiz bakiye. Sen çabuk çabuk bunları açayım. Okey. Şu şeylerden de alayım. Bakalım neler çıkacak buradan. Arkadaşlar bunları yani uyanı alın, uymayanı evine yollayın. Daha önce karacaktım ama kartları. So, sizin ortak noktanız, ortak düşünceleriniz ne? Okey. Şimdi bakalım yetersiz bakiye. O hayatında yeni şeyler keşfetmeye dalmış ama şu aralar çok kötü haberlerle karşı karşıya. Belki kağıt kürek işleri var. Yani kurumlarla, herhangi bir ne bileyim belediyeyle sorunu vardır. Okey. Ve hiçbir şeyden müteşekkür değil. Yani şükretmesini bilmiyor. Anlatabildim mi? İyi şeyler de olsa hayatında her şeyin negatif olarak kabulleniyor. Her şeye rebellion yapıyor. Yani karşı geliyor. Hayatında ne olursa olsun. Hani arsız bir çocuk olur da ne yaparsan yap onu tatmin edemezsin ya. İster oyuncak al, ister şunu yap, ister bunu yap. Hiçbir şekilde Uzlaşma yok. Yani arsız bir çocuk gibi kendisini yerden yere atıyor. Her şeye karşı geliyor. Sanmış ki romantizmi bulabilirim ama romantizm de yok. Şu aralar hayatında hiçbir şekilde hiç güzellikler yok gibi gözüküyor. Size geliyoruz. Sizin ona karşı ateşiniz sönmüş. Tamamen sönmüş. Tamam. Ateşiniz derken yani uğraşılarınızı bırakmışsınız. O labirentin içinde, o karmaşanın içinde kaybolmuşsunuz. Çıkmazlar duvara çarpmışsınız ve oradan çıkmışsınız artık. Hiçbir şekilde ona yaklaşmaya çalışmıyorsunuz. Kendinizi keşfetme yönüne gitmişsiniz. Peki sizin ortak noktanız ne? Bayağı büyük planlarınız varmış daha önce. Okey. Hayalleriniz varmış, birlikte yapmak istedikleriniz varmış. Ve bunlar için çok çalışmışsınız. Belki bunun yani ortak noktalarınız ikinizin de buymuş. Okey. Şimdi gelelim. Şöyle yetersiz bakiyenin kalbine. Kalbi. Yetersiz bakiyenin kalbi. Arkadaşım hiçbir şekilde sizinle uzlaşmaya girmiyor. Dediğim gibi aynı kartlardan birileri çıktı. Hiçbir şekilde yanlış insanları almış hayatına ve bunları da çıkarmaya çalışıyor. Kalben bunları istiyor. Evet, hayatında büyük bir değişiklik yapmak istiyor. Ama oluyor mu bu? Olmuyor. Olmuyor. Yani bir şekilde gidemiyor. Altına bakalım. Evet. Dedim ya, <clears throat> sorunları var. Kalben yapmak istedikleri var. Belki bir taşınma, belki yeni bir hayata başlama, belki transformasyon, kendini yenileme ve hayatına aldığı yanlış insanlardan da şu arada kurtulmak istiyor. Hani bunu nasıl yapar onu bilmiyorum ama kurtulmayı diliyor. Peki gelelim sizin kalbinize. Siz artık hiçbir şekilde ona bir şans vermeyi düşünmüyorsunuz. Sadece ve sadece kendinize odaklanmışsınız dediğim gibi. Kalbinize her şeyi kapatmışsınız. Yani ona karşı kapatmışsınız. Evet. Ha, özgürleşmeye yol almışsınız arkadaşlar. Okey. Şimdi gelelim sonuca. Sonuçta neler olabilir? Sonuçta neler olabilir? Evet.
Şimdiye kadar karma karışık bir şey yarattı. Sizinle görüşmedi, sizinle konuşmadı, sizinle iletişime geçmedi. Hayatında bir dolu yanlış şeyler yaptı. İnatlaştı diyebilirim. Bu aralar aklı başına gelmeye başlıyor galiba yavaş yavaş. Kendisinin ne olduğunun farkına varabilir veyahut da sizin değerinizin farkına varabilir. Ama varabilir. Bunu yapar mı? Onu bilmiyorum. Okey. Sizin geleceğinizde ne olabilir? Sizin geleceğinizde baya baya haberler, iletişim, gözünüzü açmak, hayatınıza devam etmek, alanınızı genişlettirmek, resmi bir evrağınız varsa bunların sürecini beklemek pozitif bir şekilde. Okey. Bakalım bu evraklar pozitif mi olacak? Dur şunu alayım. Evet, sizin yardımcılarınız var ve bu beklediğiniz evraklar biraz problemli, endişeli, uzun yoldan bitecek gibi. Okey, sizin istediğiniz olacak gibi. Tekrar ben bu kartları alıyorum ve hanımefendi beyefendiye, yani yetersiz bakiyeye. Şu aralar dedim ya, bakın düşünüyor. Sizin değerinizin farkına varıyor yavaş yavaş. Ama bunu size söyler mi? Sanmam yani söyleyeceğini. Sizin değerlerinizi ve kendi maddiyatınla problemi çözmeye çalışıyor. Çözebilecek mi? Sonuç. İkinizin ortak noktası. Sonuç ne olabilir? İkinizin ortak noktası. Sonuç ne olabilir? Şifa. Arkadaşım sen şifa bulmuşsun. O hala şifa peşinde. Okey. O hala şifa peşinde. Ve o fırtınanın içinde. Çıkması da kolay olmayacak gibi görünüyor.
Çıkması da kolay olmayacak gibi görünüyor. Bir fırtına yaşıyor. İkinizin amacı da şifa. Sen şifayı bulmuşsun ama tatlım. Yetersiz bakiye hala hazırda bulamamış o şifayı. Bulmakla meşgul. Ben bir tane daha kart çekeceğim. Şifayı bulabilecek mi? Şifayı bulabilecek mi? Evet, bulacak ama geç olur, belki güç olmaz. Sen, evet, senin için yeni birisi geliyor. Senin için yeni birisi geliyor. Bakalım ve görelim, bekleyelim. <laughs> Yorumlarınıza, like'larınıza, takibinize çok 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 teşekkür ederim. Lütfen pozitif düşünelim. Negatif düşünmeyelim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.